Lan. Bakalım Akif Kılıç video atmış mı? Ha, inşallah atmıştır ya. Canım çok sıkıldı. Ne, bir gün önce mi? Oho, ben bunu izledim yalnız ya. Neyse, Okyanus Mavisi'ne geç. Of. Nasıl çözülüyordu ya? Oho, şimdi gidip çözümüne mi bakacağım çözmek için? Neyse. Sonra. Arkadaşlar merhaba, bugün 2x2 Rubik's küp çözeceğiz. Çözelim.